Şimdi birileri gazeteciyiz diye internet siteleri kuruyor. Saçma sapan haberler yapıyor. Yani sabırla haber de değil, dedikodu yapıyor. Şimdi yeni bir yasa çıktı. Önce onu uyarıyorum. Olmayan bir konuda yalan söyleyerek algı yaratmaya çalışanın üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılacağını ben hatırlatmak istiyorum. Bolu Belediyesi, açık ve iddialı bir şey söylüyorum. yüzde yüz on gelir büyümesi yapmış Türkiye'deki tek belediye. Arkadaşlar şimdi her partiye saygı duyuyorum. Şu anda aralarında AK Parti'nin de bulunduğu hemen hemen tüm partilerden davet aldım ben zaten, alıyorum da. Ta ihraç sürecinin başından itibaren. Ama en başından itibaren söyledim. Cumhuriyet Halk Partisi benim yuvam. Ben buradan ayrılmak istemiyorum. Bir yere gitmek istemiyorum. Hukuken de mücadele edeceğim, siyaseten de mücadele edeceğim dedim. Demek ki beni önemli görüyorlar. Herkes davet ediyor. Bundan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ama şunu söylüyorum en başından itibaren. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim kardeşim. O yüzden değerli hocamız e, Bolu'yu ziyaret edeceklermiş. Randevu talebinde bulundular. E, biz de Cuma günü saat zannediyorum ikide kendisiyle görüşeceğiz. E, ben öyle bir davet yapacağını benim bu açıklamalarımdan sonra e, düşünmüyorum. Ama kim davet ederse etsin. Tekrar altını çiziyorum ki neredeyse etmeyen kalmadı. Dediğim gibi. Hiçbirine evet diyecek değilim. Beni yöneten ilkelerim, menfaatlerim değil. Dolayısıyla tekliflere kapalıyım. Süremin dolmasını bekliyorum. Ee, bu partinin içerisinde ısrarla kalmak için sonuna kadar mücadele edeceğim. Partide gördüğüm yanlışları da söylemeye devam edeceğim. Dimdik bu yolda yürüyeceğim. Yani diğer muhalefet liderleri derken Sayın Kılıçdaroğlu gitti herhalde.
Akşener de, Akşener de.
Onlar da bir heyet gönderiyor. Bilmiyorum duyduğum kadarıyla. Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, gezisini uzaktan takip ettik tabii haberler aracılığıyla. E, ben e, içi boş bir gezi gibi gördüm. Ha, bu kadar yol e, bu yapılanlar için değer miydi? Değmezdi ama ama gördüğüm kadarıyla e, yani dolu bir gezi değildi. Kendi takdirleri, ben olsam gitmezdim.